Moğollar kervansaraya gelmiş efendim.
Balıklarınıza iyi bakıyorsunuz.
Onlar bana muhtaçlar. Bana muhtaç olanlara iyi bakmak fıtratımda var.
Bu sert görünüşünüzün altında şefkatli bir ruh taşıyorsunuz Alişar Bey.
Siz de bu balıklar gibi Kulucahisar denen küçük bir havuzda yaşıyorsunuz. Âli cenaplığım sizin için de geçerli.
Bizim cömertliğimize ihtiyacımız olduğu kadar sizin de bize ihtiyacınız olduğu muhakkak.
Prenses, bir gülümsemenize, bir tatlı sözünüze topraklarımda hayal edemeyeceğiniz kadar büyük kapılar açtım size. Ticaretse ticaret, sonuna kadar. Osmansa dile, derisini yüzeyim. Ama aramıza tek bir suistimal, tek bir gölge girerse...
Osman Bey askerleriniz hala getirmedi. Umarım yakaladığınız balığı elinizden kaçırmamışsındır Alişar Bey.
Lanet olsun. Salvador. Efendimize git hemen. Prenses Sofya Osman'ın tuzağına düştü de. Hemen.
Askerlerim nerede?
İplerini gevşettim. Birazdan gelirler.
Ben o iple seni asmaz mıyım? Askerler! Benim hükmüme isyan ha? Bu cüretinle katline ferman çıkarttın.
Adaletine itimat edip geldim Alişar Bey. Şimdi de adaletine teslim oldum.
Ne demek oluyor bunlar? Alişar Bey,
Ne o Sofya? Salvador'u hatırlamadın mı?
bu adamı ömrümde ilk defa görüyorum.
Öyle mi? Hatırlatayım o vakit. Babanın ve senin emrinde yeni pazarı basan Katalanların başı Salvador.
Doğru mu bu Sofya?
Osman'ın yalanlarına nasıl inanırsın?
Sözlerini nasıl ispat edeceksin?
Alişar Bey, pazarını bastığımızda ele geçirdiğimiz altınlar. Hepsi gizli yerimde duruyor. Askerlerinle gidip hepsini sana geri vermeye hazırım.
Ki Salvador'un anlatacağı daha bitmedi Alişar Bey. İşiteceğiniz daha çok şey vardır.
Artık yeter! Bu utanmazlığa daha fazla dayanamayacağım. Ben gidiyorum.
Dur bakalım Sofya. Mahkeme istedin. İşte sana mahkeme.
Askerler!
İhanet!
Alişar Bey! Alişar Bey!
Osman, bırak onu. Bildiğin her şeyi öğrenmek istiyorum. Hepsini anlat bana.
2 gündür yol yürürüm. Açım. Bir parça ekmek.
Geç otur.
Eyvallah kardeş.
Duymaz. Sağır ve dilsizdir o.
Hacı! Bizlere yemek hazırla. Odaya da 4 kişilik götür.
Tamam.
Abdurrahman Gazi, siz Erkut Alp'le içeri girenleri halledesiniz. Belli ki altınlar odadadır. Biz de Boğaç kardeşle odaya gideceğiz. Ne edeceğinizi bilirsiniz. Önce onlar saldırsın. Bileğinize kuvvet.
Ne ettiğini sanırsın? Seni boğmaz mıyım? Otur yerine. O benimdir. Mallarıma tasallut oldu.
Demek Yorgopoulos'un katili Sofya ile Kalonos. Öyle mi?
Osman Bey'in altınla satın aldığı bir haydut. Kutsal dininizin zırhına bürünerek bana iftiralar atıyor. Hala sessiz mi kalıyorsun Alişar Bey?
Yannis'le birlikte kurduğun hayaller Kulucahisar'ın taşları arasında ezilecek Sofya.
Her şeyin tanığıyım. İmparatorun huzurunda da tanıklık yapmaya hazırım.
İspat edilecek o kadar çok delil var ki kalede. Sadece seninle birlikte kapıyı kırıp geçmemiz lazım Alişar Bey.
Bu rezil oyun bitip kaleme döndüğümde imparatorumun ve sultanın öfkesinden kork Alişar.
Sen de öyle Salvador. Öfkemden sen de nasibini alacaksın.
Sizin gibilerin elinden gelen ölüm benim için şereftir. Rabbime şehit olarak varırım Sofya.
Bu oyun burada biter. Ya beni burada öldür ya da bırak gideyim Alişer Bey.
Daha konuşacak çok şeyimiz var. Askerler! Zindana atın.
Çek ellerini üzerimden. Çek! Çek! Seninle de, o banla da hesabım bitmedi Osman.
Alişer Bey, Salvador artık bir Müslüman. Ve benim korumam altındadır. Eğer müsaade edersen yeni pazarın altınlarını getirsin.
Sözüne itimat ederim Osman Bey.
Bamsı Bey, tez yola koyulasınız.
Eyvallah Osman'ım.